Haydi bir sıra olun Kerim'in. Bu defa kalabalık geldik ama. Haydi gel. Çare bir sıra olur musun? Furkan düzgün geçiyorsun.
Trafik meleği olacaksınız. Yine aynı şekilde sizleri iki gruba ayıracağız. Grubun biri içeride trafikle ilgili çizgi filmlerini ve animasyonlarını izleyecek. Diğer grupta dışarıda akülü araçlarla eğitimini tamamladıktan sonra hep beraber trafik meleğinin sözünü vereceğiz ve bugün trafik meleği olacağız. Evet, bu grubu içeri alıyoruz. Kırmızıda ne yapıyorduk? Süpersiniz. Şimdi hangi ışık yandı? Sarıda ne yapıyorduk? Yeşilde ne yapıyorduk? Çok güzel. Bir alkışlayalım o zaman arkadaşlarımızı. Haydi Ahmet. Buraya yaklaşıyorsun.
Karşıya geçmek için kırmızıda bekleyin. O zaman durakta duran iki otobüsün arasından da geçemem.
İşte benim kızım. Sürücüler yayaları görmekte çok zorlanır. Hele bir de koyu renkler giymişse bizi hiç fark edemeyebilirler.
Ama anne, arabaların kendi lambaları var.
İzliyoruz filmimizi daha sonra.
Peki ne yapacağız o zaman?
Deniz sürücülerin bizi rahat ya da parlayan kumaşlardan yapılmış giysiler giymek. Hatta şapka, eldiven,
Neye dikkat ediyoruz? Dönüş yapan araçlara dikkat ediyoruz. Bütün bunlar yoksa, yaya geçidi, okul geçidi yoksa, alt geçit, üst geçit yoksa, trafik ışıkları, trafik polisi yoksa karşıya geçmemiz gerekiyor. Nasıl geçiyoruz? Önce sola bakıyoruz. Herkes solunu biliyor mu? Kaldırsın bakayım sol kolunu. Sol kolumuzu kaldırıyoruz. Pencereden taraftaki kolumuz. Evet, güzel. Önce sola baktık. Araba yoksa Sağa bakıyoruz. Sağ kolumuz, duvardan taraftaki kolunuz sağ kolunuz. Sağa baktık. Araba yoksa tekrar sola bakıyoruz. Sol kolumuz. Sol kolumuz. Sola nasıl geçiyoruz?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş geçmiyoruz. Koşmuyoruz da yavaş da geçmiyoruz. Evet, hızlı, hızlı adımlarla dikkatli bir şekilde karşıya geçiyoruz.
Hızlı hızlı yürüyoruz.
Geçer.
Annemin, babamın ve yakınlarımın trafik canavarı olmalarına izin vermeyeceğim. Trafik meleği olarak söz veriyorum. Süpersin. Bir alkışlayalım. Hocam belgelerimizi alalım.
Ne araba kullanmayı eğiteceğim ne de parka bahçeye.
Bekle. Ceylin Akgün. Gel.
Bak hala konuşuyor kanka.
Tamam şöyle.
Olacaklardan habersiz kalsın.
Dur bekle. Serdar Kaan. Kim Serdar Kaan? Sen misin? Tut. Tut canım bekle. Tut belgeni al. Geç canım şöyle. Gel canım.
Ama da Kadir amcanı göster.
Aday. Hocam bu da sizin katılım belgeniz. Bu da sizin katılım belgeniz.
Kerem çiş mi geldi?
Al herkes alsın şapkasını eline al. Tut bakayım şöyle. Yükseğe atacağız ben bir filmde. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Tamam. Evet.